Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte mükemmel bir videomuz var. Mükemmel bir prodüksiyonumuz var bugün. Gerçekten bu aralar videolar sık sık gelecek. Aklımızda yeni video fikirleri de var. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim.
Bedava gidiyoruz.
Kayın.
Senin ağladın için.
Arkadaşlar çok güzel bir yere gidiyoruz. Gidelim ve arkadaşlar koşalım.
Ağaç toplasana oğlum.
Hadi.
Arkadaşlar hayatında ilk kez görüyor sanırım böyle hayatta kalma şeyleri, hep evinde böyle oturmuş uzanmış çocuklardan. Ama biz ise
Arkadaşlar niye bu video çekiyoruz? Beyni gidik. Hadi gelin gidelim ya.
sen oğlum
Ee, çalı çırpı toplamıştık.
biraz daha toplayalım ne olacak? Günah mıdır?
Arkadaşlar bir çalı çırpı toplayalım biraz.
Ahmet oralar.
Hadi arkadaşlar. Oo, arkadaşlar saklamamız için çok iyi bir şey.
Gel.
Şimdi evimize gidelim hadi.
Kameraman biraz seri olsan daha iyi olur.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz evimize. Burada bir ev var. Acaba o kimin? Arkadaşlar Ali sen bu sehpayı al ve eve götür. Ben de bunları
Kesin ses bak.
Arkadaşlar bu oyun oynuyor, ben çalışıyorum. Onu açayım hadi.
Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi böyle bir bankımız var. Bu bankı şimdi götüreceğiz.
Bir, iki, üç.
İki elini taşlama.
Hadi. Ali yanlamasına koy, eve kimse giremez.
Hatta senin baklavan var mı karında? Evet. <laughs> Kaç tane?
Altı.
Oha! Bir göster arkadaşlar açmadan.
Yok yok. Arkadaşlar e, şimdi öbür yerimiz
Şu an burada evimiz var. Bu arada yeşil üzüm buldum.
evimiz burada.
Ahmet ister misin?
Evet.
Hı hı.
Hmm.
Ben böyle şeylere alışkınım.
Arkadaşlar şimdi benim karnım çok acıktı arkadaşlar ve arayacağız para.
Para mı?
Evet.
Yeşil şey. Para neye benziyor?
Arkadaşlar.
Ve nasıl bir şeydir?
Oo, orada birisi var arkadaşlar.
Huu.
Arkadaşlar kesin paralar orada arkadaşlar. Şimdi paraların yanına gidiyoruz. Koşun.
Şurada cephanemiz var.
Tamam. Şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz. Koş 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 koş. Koşun. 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 Hadi koşun. Para arayacağız. Para bulacağız. Para bulacağız.
Evet çektim.
Arkadaşlar.
Ne yapıyor lan? Ne yapıyor? Hadi gel bana gel. Allah bak. Daha gelsin.
Umut giremiyorsun buraya.
İkram alabiliyor muyum?
on T L mi? Yok.
Hadi bir şey ver.
on T L'ye bak bu var.
Başka? Başka bir şey yok.
Abi on T L'ye ben onu alıyorum. on T L'ye.
Ver.
on T L.
İyi kapan alır abi.
Al. Evet tamam.
Ama buraya.
Arkadaşlar ben bunu aldım. Su doksan.
Ben de.
on. Ve arkadaşlar şimdi biz kaçıyoruz. Kaç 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 kaç. O.
Lalli.
Aa!
Abi kardeşim için. Öldürmem lan ben. Gel sen bana bak. Aa Ahmet geliyor.
Hadi gel gidelim. Hayır. Arkadaşlar hadi evimize gidelim. Aa sokakta bir tane birisini buldum. Hadi gel evimden seni bekliyorum.
Aynayı nereden buldu bu?
<laughs> Arkadaşlar akşam oldu ve evimize yatacağız.
Maşallah eve bak. Sen böyle uyu bakayım, ben de buraya da ev yapayım. Var mısın V S?
Sağ ol. Arkadaşlar canım çok acıktı.
Canın mı çok acıktı? Karnım.
Karnım yani.
Kameraman arkada evrim geçiriyor bu arada.
Arkadaşlar hadi gidelim. Hadi.
Hadi artık.
Arkadaşlar hadi gidelim.
Nereye?
Gidelim. Ne yapalım burada?
Oha lan bu sallanıyormuş. Yeni salıncak arkadaşlar.
Arkadaşlar öldüreceğiz. Hadi arkadaşlar.
Aa, Ahmet gel biraz seni gezdireyim.
Şimdi gidelim. Sen bin, ben binemem. Ben ağırım.
Doğru. Ama sen de beni süremezsin.
Sen bin. Nasıl süremem?
Yemin et.
Vallahi sürerim.
Emek sürer. O zaman
Sürerim. Vallahi sana beş T L vereceğim.
İmkansız.
Süremem. Ben sürerim Ali. Sürerim.
Emek hadi gidelim.
Arkadaşlar orada birisi var. Hemen evimize.
Hangisi? Sen daha gitmedin.
Hemen evimize. Hemen.
Sen daha mı gitmedin?
Aynen daha gitmedim. Arkadaşlar ben kaçıyorum. Hadi
Aa kaplumbağa. Lan para. Kaplumbağa. Ama üstüne yüz çizsek bence kaplumbağaya çok benzer. Arkadaşlar şu an naneyle e, ekşi üzüm var. Çok iyi, bir de donanımlıyım. Şu tüf tüf paramı koyayım. Arkadaşlar şimdi bu ikisini deneyeceğim. Bayağı iyiymiş be. Arkadaşlar şu üzümlerin tadı çok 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 ekşi. Yani burada herkes çağırsa yirmi kişiden üç beş kişi anca yiyebilir bu üzümleri. O kadar ekşi. Zaten daha tam olmamış ha. Ben tatlı sevmediğim için yani ekşi ve acı en sevdiğim tatlar olduğu için rahatlıkla yiyebiliyorum. Parkın merdivende para var.
Run. Run.
Arkadaşlar. Ben hırsızım hırsız. Bakın bir sürü para topladım. Hadi para arayalım. Hmm. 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 Kapıda bir şey var mı? Ha, kapıda bir şey yok ya. Neyse. Hadi kendi mekanımı tanıtayım size. Evet. Bakın saklandığım yer burası. Güzel değil mi? Benim sık.
Evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. İkinci bölümde evimizi tasarlayacağız ve daha fazla şeyler yapacağız. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, böyle videonun devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamını gerçekten ben de istiyorum. Ekiple beraber böyle videonun devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Gerçekten tekrar tekrar söylüyorum. Like, abone, like, abone.
Yine ikisini yakalayacağım.
Yine yakalayacak Umut. Arkadaşlar ben de yine buranın bakkalıyım yani. Arkadaşlar şimdi bay bay.